Merhabalar, ben hypes. Bugün sizlere Broken Through adlı indie korku oyun hikayesini anlatacağım. İyi seyirler. Hikayemiz 7 yıl önce kaybolan en yakın arkadaşımız Leon'un eşyalarını almak için annesi Eva Williams'ın evine gitmemizle başlıyor. Evden onun hatırası olan 4 kutuyu aldıktan sonra eve giderken biraz atıştırmalık almak için bir markete uğruyoruz. İki paket cips aldıktan sonra evimize dönüyoruz. Eve vardığımızda bir süre televizyon izliyoruz. Yatmadan önce kutuları açıp içine göz atıyoruz. Kutuların birinde eski bir oyun CD'si buluyoruz. Merakımıza yenik düşüp oyunu bilgisayara takıyoruz. Oyun adı Fourth World, yani 4. Dünya. Bu oyun piksel grafiklere sahip iki boyutlu bir korku oyunu. Oynarken çeşitli insanlarla karşılaşıyoruz. Bazıları bizi bir şey konusunda uyarıyor. Hatta oyunu oynamaya devam etmememiz gerektiğini söylüyor. Bir süre sonra birisi palto giyen adama dikkat etmelisin diye uyarıda bulunuyor. Biraz ilerledikten sonra bahsedilen palto giyen adamla karşılaşıyoruz. Ekranımıza bir anda jumpscare atıyor ve oyunda kendi evimizi görüyoruz. Bilgisayardan kalktığımızda etraf kırmızı bir ışık ile kaplanıyor ve bilgisayarın ekranında o bizden odadan çıkmamız isteniyor. Odamızdan çıktığımızda kendimizi evde değil taş duvarlarla çevrili bir koridorda buluyoruz. Koridorda ilerledikçe karşımıza tabelalar çıkıyor. Tabelalarda oyunla ilgili şu bilgileri öğreniyoruz. Her odadan kurtulmak için bir kapı bulmalıyız. Yaratıklardan uzak durmalıyız. Koridordan çıktıktan sonra üzerine bir yazılı olan bir koridora geliyoruz. İçeri girdiğimizde Tom Thomas adlı birinin oyun hakkında yazdığı bir notla karşılaşıyoruz.
Köprüyü geçerken gözlerim yaşardı ve kendimi suya dalıp boğulurken hayal ettim.
Kapıdan geçtiğimizde kendimizi uzun bir köprü üzerinde buluyoruz. Köprüde ilerledikçe suyun üstünde yüzen cesetler ve yerden çıkan devasa dikitler görüyoruz. Köprünün bir kısmının çöktüğünü fark ediyoruz ve zıplayarak ilerlemeye çalışıyoruz. Sonunda bir kapıya ulaşıyoruz ve içeri giriyoruz. Kapıdan geçtiğimizde başlangıçtaki koridora geri dönüyoruz ve hemen yan tarafta ikinci bir koridor olduğunu fark ediyoruz. İkinci koridora girdiğimizde yine Tom Thomas'ın bıraktığı bir notla karşılaşıyoruz.
Bazen keşke gözlerimi kapatsam ve tekrar açtığımda daha iyi bir yerde olsam diyorum.
Odada etraftaki kırmızı, sarı, yeşil ve mavi sembolleri duvardaki şifre paneline girerek asıl bölüme ulaşıyoruz. Karşımıza bir tabela çıkıyor.
Onları gördüğünde derhal gözlerini kapat.
Merdivenlerden aşağı indikçe duvarlarda kayıp insanlara ait posterler görüyoruz. Ne zaman gözlerimizi kapatmamız gerektiğini düşünürken bir anda yaratık ile karşılaşıyoruz. Ancak tabeladan öğrendiğimiz taktik sayesinde hayatta kalıyoruz. Merdivenlerin sonuna ulaştığımızda gözümüzü kırpmamızı söyleyen bir işaret beliriyor. Gözümüzü kapattığımızda kendimizi etrafımızda bir sürü kapının olduğu bir odada buluyoruz. Amacımız açılan kapıları hızlıca kapatıp ardındaki yaratıkları dışarıda tutmak. Bunu başardığımızda odanın ortasına yeni bir kapı beliriyor ve böylece ikinci bölümü tamamlıyoruz. Üçüncü koridora geldiğimizde yine Tom Thomas'ın bıraktığı bir notla karşılaşıyoruz.
Karımla boşandığımızda hala onun peşinde süründüğümü Ve karanlığın benim peşimden süründüğünü hissedebiliyordum.
Kapıdan geçtiğimizde kendimizi bir havalandırma tünelinde sürünürken buluyoruz. Bir süre ilerledikten sonra kırmızı ışıklar yanmaya başlar ve arkamızdan karanlık bir silüetin yaklaştığını fark ediyoruz. Sonunda bir çıkış buluyoruz ve aşağı atlıyoruz. Gözümüzü açtığımızda tekrar koridorun başında olduğumuzu görüyoruz. Son odaya giriş yaptığımızda bu kez palto giyen adamın notunu buluyoruz.
Oyunu bitirdim ve şimdi çok daha iyi hissediyorum.
Notu okudukça Tom Thomas'ın bu odaları geçerek oyunu bitirdiğini ve sonunda palto giyen adama dönüştüğünü anlıyoruz. Odada ilerlerken piksel grafiklere sahip bir çocukla karşılaşıyoruz. Bize Tom Thomas'ı geri getirirsek herkesin kurtulabileceğini söylüyor. Daha sonra bir küreyle etkileşime giriyoruz. Ve burada oyunun başında gördüğümüz insanların aslında bu oyunda hapsolmuş kayıp kişiler olduğunu öğreniyoruz. Aralarında 7 yıl önce kaybolan arkadaşımız Leo Williams da dahil. Bizi tekrar uyaran piksel çocuk oyunda bir hata olduğunu ve bu hatayı kullanarak kısa bir süre gerçek dünyaya dönebileceğimizi söylüyor. Ancak palto giyen adam bunu fark ederse peşimizden geleceğini de belirtiyor. Hatayı kullanarak gerçek dünyaya dönüyoruz. Leon'un en son kaybolduğu yere gidiyoruz ve bir göl kenarında eski bir laptop buluyoruz. Laptopu açtığımızda kendimizi tekrardan oyunun içinde Leon'un bulunduğu yerde buluyoruz. Tam arkadaşımız bizden yardım isterken karanlığın içinden bir el onu yakalayıp geri çekiyor. Hemen arkadaşımızın arkasından koşuyoruz ve geldiğimiz yerde palto giyen adamla karşılaşıyoruz. Tam bize saldırmaya çalışırken bilinmeyen bir hata yüzünden bize saldıramıyor. Onu yenmemiz için oyuna hapsolan 4 kişinin ruhunu kurtarıp ona karşı kullanmak. 4 kişinin de ruhlarını kurtardıktan sonra kürelerini belirli yerlere koyarak onu alt ediyoruz.
If I don't love you, and if I lie, then rain should fall from heaven, light each day with its teeming. Night should never bring sleep with its dreaming.